Günaydın. Haftanın son işlem gününde endeks %0,82 değer kaybı ile 7913,76 puandan tamamladı. Endekste haftalık hareket bandı 7747-8120 aralığında gerçekleşirken haftalık kayıp ise %1,40 oldu. Bir önceki hafta %6,67'lik güçlü artışla endeksi yukarı taşıyan bankacılık endeksinde geçtiğimiz hafta rekor seviyeye ulaşmasına rağmen %0,02 oranında değer kaybı yaşandı. Sanayi endeksinde ise haftalık değer kaybı %2,26 olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta volatil bir seyrin gözlendiği endekste 8100 direncinin birkaç defa test edilip aşılamaması ile satış baskısı artış gösterdi. Haftalık kapanışın 5 haftalık ağırlıklı ortalamanın bulunduğu 7935 puanın altında gerçekleşmesi kısa vadeli yönde negatif olarak değerlendirilebilir. 22 haftalık ağırlıklı ortalama ise 7894'te bulunup kısa vadeli destek seviyesi olarak izlenebilir. Endekste trendin aşağı dönmemesi için bu seviyenin üzerinde kalınması önemlidir. Bu seviye altında destekler 7800, 7700 ve 7500 olarak izlenebilir. Teknik olarak pozitif görünüm içinse endekste 6 haftalık yükselen kanal alt bandının bulunduğu 8020'nin üzerinde kapanışlar alınması önem arz etmektedir. Yükselişin hacimle desteklenmesi halinde yukarı yönlü olarak 8080, 8100 ilk direnç bölgesi, bu seviyenin yukarısında ise 8350 ve 8500 hedeflenebilir. Bankacılık endeksinde 8900'ün üzerindeki kalıcılıkların endeksi desteklemesi beklenebilir. Haftanın ikinci yarısındaki geri çekilmelerin etkisiyle kısa vadeli teknik göstergelerden MACD sat konumuna geçerken momentum ve RSI'de görünüm negatif seyretmektedir. Geçtiğimiz hafta %1,40 kayıp ile 7913,76 puan ile tamamlayan endekste yeni haftaya yukarı yönde başlamasını beklemekteyiz. Endekste kısa vadeli negatif görünümün artmaması için 7950, 8000 direnç bölgesi ve ardından da 8100'ün aşılması önem arz etmektedir. Haftalık bazı önemli destekler olarak ise 7800, 7700 ve 7500 takip edilebilir. Teknik takip listemizde bugün Akbank, Coca-Cola, Türk Telekom ve Tüpraş yer almakta. Herkese bol kazançlı bir gün.